Evet, geleni oynatırlar, gideni unuturlar olarak bugün Veli Kuzu'yu gömerek başlayacağız. Bugün aramızda Veli Kuzu yok. Sence neden yok Ali Bilgin?
Veli Kuzu gelmediyse kesin başka bir işi vardır. Yoksa o her zaman gelir, her zaman eşlik ederdi. Başka türlü çıkarları, menfaatleri, parayı sever mi?
Ya Veli Kuzu, hayır. Veli Kuzu yoksa işin içinde para vardır abi. Ben şöyle bir özet geçiyorum. Veli Kuzu yok çünkü şu an Serdar Erener'le Dilan Çiçek'le bir reklam serisinde şu an Çağatay 65 getir, 85 getir, 95 getir, 105 getir olmayan lens ölçeklerini isteyip imkansızı istiyordur Veli Kuzu.
Geçen senin filmi çekerken şöyle bir ego görmedim. Adam bal gibi adamdı sen.
Hayata tutunabilmek, kredilerini, kiralarını ödemek için mecburen böyle şeyler yapıyor. Hak veriyorum. Ha bir de bu programı niye yapıyoruz? Şimdi işin ucunda para yok. Bir de üstte cebimizden para gidiyor. Hani şimdi diyorum Ali Tufan Koç arkadaşımız GQ Man of the Year olamayacağız ama GQ Man of the Year'ı izlemeye gidebileceğiz diyorum. Takım elbisem yok diyor. İkincisi çok yaşlı. Hani hiç ilgilenmiyor öyle şeylerle. Sen yeni bir projeye başladın Call My Agent'a. Mesela biz Veli ile ziyarete geldik.
Ben oraya lap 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 Call My Agent'tan görüntü.
<laughs> Evet.
Bu benim hikayem, bu benim masalım. Aşkımın peşindeyim.
Siz kostüm sorumlusu musunuz?
Beni tanımıyor musun?
Ben geçtim o yolları.
Yani
Selim Demiratar'la devam ettin ki bayağı iyi.
senin bal gibi adam ya.
Bal gibi adam.
Hiç yani.
Tak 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 iki kamera bir steadicam. Sarı filtreyle diyor bu camda diyor yorar diyor. Bunun bir matematiği var diyor. Bakıyorum adamın IMDb'sine. Dizi yok abi. Sana diyor haftada şu kadar para kazandırırım diyor. E bakıyorum daha önce kimseye kazandırmamış. Hep kendi kazanmış. Abi işte bir adamı biz böyle geleni oynatırlar, gideni unuturlar Veli Kuzu.
Ne oldu?
Ne oldu? Keşke Selim'i alsaydık programa. Vallahi.
Aa, ne güzel net net çekerdi.
Net net çekerdi biliyor musun ya?
Evet.
Geleni oynatırlar, gideni unuturlar.
Ali Bilgin Call My Agent'ta Ali Bilgin olarak oynadı. Hocam Ali Bilgin olmak nasıl bir duyguydu?
Yani hep kamera arkasında olduğum için bir yandan devamlılık, kamera, ışık, bir yandan yanlış bir şey yapmayayım, ezberim yapmama rağmen o kadar çabuk bitsin ve bu hani bir insanları bekletmeyeyim, yanlış yapmayayım, hata yapmayayım, eve gidip battaniyemi çekeyim üstüne uyuyayım. <laughs> Hani bir an önce bitsin uyuyayım. Tek derdim orada hani bitmesiydi. Ve o kadar bir boşluktaydım ki kimse beni o boşluktan elini uzatıp hani gel gel kardeşim buraya, sen ne yapıyorsun orada demedi. Biliyorum evet, oyunculuk çok zor. Oyunculuk çok zor ama bu kadar zor olmamıştı. Ve hani işte bitti ve şey diyorum, ikinci yönetmenimiz işte Elif çekiyor.
Elif dedim hani bir daha almayalım mı? Daha iyisi olamaz. Oyuncu olsam Canan'la çok büyük zevk alırdım oynamaktan. Ama oyuncu olmadığım için ben karşımda kim olursa olsun bana elini uzatsın da bir yardımcı olsun istedim.
Ama oyuncu değilsem.
Şimdi ben oynayacağım diye bütün ekip geldi kameranın arkasına. Düşünsene herkes beni izliyor. Öyle bir enerji hani hepsi bakıyor böyle gözümün içine hani yap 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 yani böyle bir inanılmazdı ya. Çok kabustu. Hala rüyama giriyor.
Ben bir denizimi çektim ya ben. Şimdi onu Naim Kanat'la kurgulamıştım. İlk sorum bir kere filmi kurguladığım insanla mı fragmanı kesmem lazımdı yoksa başka bir kurgucuyla mı fragmanı yapmak lazım?
Ya denenebilir bence filmin kurgucusu.
Ya şeyleri ben böyle reklam ya da böyle klip falan olan daha dinamik işleri Burak abiyle yapıyorum, Burak Yalman'la.
Ha.
Kısa filmi Erkan Erdem'le yapmıştım. Çok da memnun kalmıştım İyi Yemek Öldürür de. Bir de çok dinamik olmuştu.
Haydi beyler, haydi! Hareket! Haydi biraz! Amına koyayım, bu ne?
Tak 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 vur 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 alıyorsun abi. İşte bu günaydın. Ama şey acayip bir orgazm bu arada. O telsize basıyorsun, o ses yankılanıyor ya sette. Bak gerçekten yani hayalsin o.
Çocukluktan kalmış.
Çok seksi.
Benim babam emniyet müdürüydü. O da hep evde telsiz kullanırdı.
Aa, oradan geliyor.
Telsiz.
Ya
Travması var demek ki.
O telsiz.
travması var.
Oradan.
Evet, Ali Bilgin'in travmalarına giriyoruz şu an. Evet, babası emniyet müdürüydü ve telsizle çok konuştuğu için yönetmenliğe yeni bir bakış açısı getirdi ve telsizde anons yapan ilk yönetmen olarak.
Mikrofon sistemi var bir de.
Ha, biz onu kullanmıyoruz.
Biz onu kullanıyoruz işte.
Abi.
Intercom. Bizimki daha berbat.
Ha, interkom var, bir de mikrofon.
Abi.
Yönetmene direkt veriyoruz ama büyük
İnsanın...
FBI gibiyiz biz, daha kötü.
seti de.
Ya çok kötü, çok çirkin ya.
Taşak geçersin yani gelsen sete.
Evet arkadaşlar, Ali Bilgin şu an sette olduğu için koltuğu ben kazandım.
Biz Kaz Dağları'na gidiyoruz. Bir görüntü yönetmeni olarak resimlerini, setteki performansını nasıl buldun Ali Bilgin'in?
Ya bilemiyorum ya, böyle telsizde oturmuş sandalyeye, projektörün karşısında.
Ben de Walkie Talkie yönetmenliğini ilk kez gördüm.
Ha. Hazır. 3, 2, 1.
Veli Kuzlu, ben şundan çok şikayetçiyim. Yeni kameralar, yeni çözünürlükler, bu eski filmlerin tadı yok artık.
Bir materyalin üzerine hani yıkanarak o görüntüyü oluşturuyorsun. Öbürü tamamen dijital bir görüntü yani. O yüzden ne yapıyoruz biz onu? Hani sen de o dokuyu sevdiğin için fake olarak şeyde color'da gram basıp işte rengini birazcık böyle eski filmlere benzetip onu yakalamaya çalışıyorum. Ondan ben de rahatsızım.
Peki bu yeni teknolojiyle direkt o tarz çekim yapma şansımız yok mu? Eski tip lensler kullanılsa, bilmem neler olsa yok.
Yani 15 yıldır aynı lensleri kullanıyorum. Benim lenslerim İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma esprisi yapıyoruz. 50-60 yıllık lensler.
Hı hı.
Yani çok çok böyle teknoloji yenilendikçe şeyler, ekipmanlar ve şeyler çok böyle keskin ve daha dijital oluyor ya. O yüzden şey yapmıyorum. Hani eski lensleri kullanıyorum ki özellikle biraz daha görüntü soft olsun.
Hı hı.
O hani film dokusunu kaybetmeyeyim diye. Dolayısıyla şeyde şu anki çıkartılan ürünlerde, teknolojide o dokuyu henüz yakalayabilmiş değiliz.
İstanbul'da yıkama yeri olsa bu filmleri negatife dönecek adam var mı hala 16 milimetreli falan çeken? Çıkar mı yoksa?
Bence arada olur. Olur çünkü laboratuvar kaldırılmadan önce hala yapılıyor. Yani ben şu anda da olsa mesela senle bir iş yapardık illa ki. Yani sen de isterdin yani.
O zaman duyuru yapalım. Laboratuvarı bize açın abi.
Ya yapımcının da önemseyeceği şey öncelik ekranda görünen oyuncunun performansı, sahnenin duygusunun geçmesi. Ben seyirci gözüyle de bakıyorum. Yani yaptığım işi her zaman seyircinin nasıl algılayacağına da bakıyorum. Seyirci orada kamera hareketindeki estetiğe bakmıyor. Seyirci duyguya bakıyor. Oyuncunun performansına daha çok izliyorlar. Daha çok yakın resimler izliyorlar.
Yani sen şunu diyorsun, ben 2 gün Steadicam'e para veririm. Ben 2 gün figürana ekstra para veririm ama oyuncunun duygu sıralamasına bakarım.
Ya ben hayır. Ya ben cep telefonuyla çekerim. Oyuncunun duygusu geçer, daha güçlü olur. Ben bütün ekipmanları kullanırım. Dünyanın en iyi ekipmanlarını kullanırım.
Aa.
5 günde çekerim. Duygu geçmez. Hiçbir manası yok. Şimdi bir X bir fokus pulu bulduğunda hani yapıştır geç değil. Fokus işini iyi yapmak zorunda ya. Oraya koyduğun yardımcı yönetmen de yani insanların artık bir hazzı var aslında. O da izliyor. Trafik ya devamlılıkçı girip televizyonda izlediği zaman devamlılık atladığı zaman kendine stres yapan insanlar var.
Var mı?
Tabii
Yani ben
Var tabii.
tabii tabii.
Sen kötü
bilmediğim için. Ha ben bilmediğim için abi.
Tabii tabii. Hayır.
Ha ben
Bir şey
örnekleri şey
amatörüm diyorum, o yüzden abi de amatörüm diyorum.
söyleyeceğim. İşte kendi dert eden insanlar var. Yani o trafiğin fondaki bilmem nesini dert eden yardımcı yönetmen var.
Hı.
Devamlılık asistanı da gece uyuyamaz. Ben öyleydim yani, ben de asistanken uyuyamazdım ya.
Ben de şahitim öyle şeyler.
Kapıdaki bilmem neye takılırdım. Sanki böyle tüm gerçekten o anda da hani oyunculukta da öyle. Devamlılık asistanı ve tüm Türkiye şu an o devamlılık hatasını konuşacak gibi hissedersin böyle.
Aa, çok iyi abi.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Yeni bir konuk daha var aramızda. Evet, Serkan Keskin.
Evet. Efsane.
Efsane, merhabalar.
Merhabalar.
Biz GOGU diye bir şey çekiyoruz.
Hı.
Geleni oynatırlar, gideni unuturlar.
3 günde sana film çekiyor.
Ha.
Gidiyor orada 3 milyon dolarlık bütçeler bir şey yapıyor. Hani aynı şey yani, yalandan şovlar yapıyor yani.
Evet, gördüm işte, dijital dijital.
Veli, konuşturma Veli.
Bunu genç yönetmenlere söylüyorum. Kısa film gibi alacaksın. Diyeceksin ki abi 2 gün seni hiç yormayacağım. 10 sayfa diyeceksin. İnanacak hikaye. Çünkü biraz da dram yapacaksın. Serkan diyecek ki ulan ne demek hemen geliriz. Sonra bağlayacaksın. Abi o kadar iyi oynamışsın ki kesemedim. Orta ölçek oldu. <laughs> Bunu uzuna bağlayalım. Bir 3 gün daha gelir misin?
Dedi ki Seko dedi, Şu an bir şey yazıyorum dedi, böyle çok yükseğim dedi. Ne yazdığımı da bilmiyorum. Bir şey çok heyecanlandım, okusana dedi, yolladı. Okudum. Ertesi gün aradı. Kısa çekelim mi bunu dedi. Çekelim abi dedim. Yani kısa olarak çok güzel bir hikaye. Sonra gittik sete, çektik böyle. 3 gün mü çalıştık?
3 gün çektim.
Sonra film bitti, ben döndüm. Tatile gittim, geri geldim falan. Sonra aradı. Ben dedim ki herhalde işte hani film bitti, hani bir izleyelim falan. Ya dedi bu film dedi birazcık daha uzatıyorum ben dedi. Tamam abi dedim. Sonra böyle gittik bir iki bir şey daha çektik.
Olur be oğlum.
Sonra abi ben bunu uzun metraj yapıyorum dedi.
<laughs> Bedava oyuncu oynatma budur işte.
Sonra gittik uzun çekildi. Şimdi böyle her gün bana şeyler yolluyor işte. Yok işte Amerika'dan şu festival okey gitti.
Şu an Cottbus'tan premierimiz var.